Beyler bu hafta sonu Ağırsağlam'la video mu çeksek ya?
Aa süper olur ya. Olur olur.
Ben de az önce onlara bakıyordum.
Ona videosuna bakıyorum.
Aynen.
Bir mesaj atayım bakayım ne diyor. Şimdi bu pazar Bir idman yapalım mı?
Beraber idman yaparız.
Tamam yapalım.
Aa geri döndü şimdi. Yapalım diyor.
Kardo saykelerle idman yapmak istiyorlar da bunlarla neyin idmanını yapacağız ki biz? Bunlar bizim idmanı yapabilirler mi?
Bizimle dalga geçiyor galiba.
Deadlift yapmaya benzemez.
<laughs> Aynen.
Söyle
O zaman diyeyim 3 vs 3 vs 3 challenge yapalım o zaman. Bekle bu boyların ölçüsünü alalım bir.
VS mi? Oğlum bunlar bizle kapışmaya falan niyetlenmişler la. <laughs>
Tamam çekelim diyor. Okey bu hafta sonu o zaman geliyoruz tamam.
Kardo bu Ertan abinin orada bir kapışalım şu çocuklarla da barfix marfix. Bir tokatlıyor. Sanki biz barfix yapmıyoruz. Bir tek bunlar barfix yapıyor. Ne kadar? Millet ne kadar kendini akıllı zannediyor la. Evet beyler, hazır mıyız?
Vallahi ben süperim. Antrenman da yapmadım dün. Güzelce dinlendim. Biraz ekstra karbonhidrat ve sodyum yükledim.
Hazırsın değil mi Yüksel? Aferin. Bizi böyle geri düşürme kardeşim. Senin vücudun biraz iri.
Allah Allah.
Tamam mı? Barfix'te, pull-up'ta, şunda bunda, calisthenics'te bizi geri düşürme.
Vallahi bakalım Barfix ve Dips'te sana karşı gayet iddiam var. Gayet iddiam var. Emre'yi bilmiyorum ama dün antrenman yaptığını gördüm.
Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her zaman hazırız. O yüzden antrenman yapmış olmamız.
Adam daima hazır, Türk komandosu. Bakın arkadaşlar, istediğiniz kadar delikanlı olun. Bu iş masada biter. O yüzden ben lobi yapacağım. Bu challenge'a squat eklettireceğim. Squat ekletirsek bu adamdan dolayı biz bu işi kazanabiliriz bence.
Kesinlikle ben de buna katılıyorum. Bu çok mantıklı.
Bu işi squat ekletmezsek bunlar vitaminsiz, vitaminsiz, barfix, sokak, mokak bir şeyler yaparlar, bizi geçerler baba. Muscle up'ta iyisiniz değil mi arkadaşlar? Bir süredir.
Yaparız ya.
Yani.
Tamam mı? Muscle up'ta.
Yüksel yaparsın değil mi?
Vallahi ben 6-8 aydır yapmıyorum. Çünkü bodyciyim.
Aha.
Yani gidip muscle up çalışmıyorum.
Hadi.
Bence muscle up'ta başa baş gelebiliriz. Başa baş. Belki biraz onlar öne gelir. Başa baş gelebiliriz.
Ha, öyle mi?
Muscle up.
<laughs>
Squat'tan bence avantajı yakalarız. O yüzden squat'ın lobisini yapacağız.
Squat.
Geliyor geliyor baba.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hoş geldiniz.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz gençler. Hoş geldiniz.
Ne haber abi, nasıl gidiyor?
<laughs> Kaçtı.
Biz birkaç söylenti duyduk hakkınızda. Yok tokatlarız çocuklar, calisthenics, malisthenics.
O tarafa geç. Geç o tarafa. Öyle bir şeyler demişsiniz galiba.
Ne demişiz ya?
Meydan okumalar var.
Ne demişsiniz ya? Vitaminsiz hareketler falan. Galiba öyle bir şeyler söylemişsiniz.
Yok kardeşim, calisthenics yani atasporumuz.
Canımızdır.
Biz calisthenics sporculara biz de buradadır yani. Asla, ben zaten Ozan Workout'un büyük fanıyım. İsmail Sayke ile kardeşimizin de yıllardır takipçisiyim yani. Biz bu işleri sizden öğrendik yani. Hiçbir iddiamız yok. Biz yani aslında challenge falan öyle bir kelime kullanmadık. Biz hani siz bize antrenörlük yapın, idman yaptırın falan. Onun peşindeyiz yani.
Yıllardır yaptığımız şeyi bir videoda daha yapalım. İnsanlara calisthenics anlatalım. Değil mi? Muscle up nasıl yapılır? Nasıl tekrar sayısı artılır? Bunlar hakkında video çekmek amaçlı gelmedik ama biz işte.
Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Bir yanlış anlaşılma olmuş arkadaşlar. Beyler bence 3 hareket olacak, tamam mı, kapışmamızda. 3 hareket olursa kimin öne geçtiği, kimin geride kaldığı belli olur. Yani eşitlik diye bir şey olmaz ve bizim üstünlüğümüz ortaya çıkar. Muscle up olsun baba, tamam mı? Muscle up İlk hareket muscle up.
Muscle up ilk hareket olarak başlıyor.
Ondan sonra baba dips olsun.
Güzel olur. Bizim kulvardayız. Güzel güzel güzel, masada kazanıyoruz.
Baba bir tane de squat olsun, squat. Alt gövdenin en iyi hareketi.
Son dakika kendilerine bir tane.
Squat baba. İki tane hareket size verdik, bir tane hareket.
Bir yerde birini alalım.
İki tane hareket size baba. Okey miyiz buna? Muscle up.
Squat'ta takılacak kiloyu tartışırız.
Baba 100 kilo.
20 kilo muydu?
Baba 100 kilo.
100 mü?
100 kilo baba ya.
Bunu bir vücut ağırlığıyla yapsak olmaz mı?
Pardon, 20 kiloyu sırtınıza aldığınıza değmez yani.
100 kilo baba. İki plaka ya.
Dipsi bir 60 yapalım.
20 kilo baba ya. 20 kilo. Tekrar ya, tamam sen çok
Bunun taktığına değmez 20 kilo ya.
Tekrar baba. Squat 100 kilo, dips 20 kilo, bir de muscle up baba. Body weight muscle up.
Tamam ben.
Tamam bir dakika. Muscle up yaparken öyle strict mıtrik ben tanımam.
Yaparım diyorsun.
Baba yukarı çıktığım zaman tamam. <laughs> Tamam öyle sizin fantazileriniz var. Bu da muscle up mı falan. Ben onları tanımıyorum.
Hadi kabul edelim.
Tamam, hadi, Sayalım bunu, sayalım.
Biz de squat'ı yarıya kadar inip kalkarsak o zaman biz de onu tanımayız.
Şimdi şöyle bak, puanlamada şöyle baba, tamam mı? Ben bu adamla çıkacağım.
Okey.
Sen bu adamla çıkıyorsun.
Tamam.
Siz de ikiniz artık ne yaparsanız yapın. <laughs> Tamam.
Tamam.
Siz çıkıyorsunuz. Puan şöyle, en yüksek muscle up'ı sen yaptın. 10 puan. Sonra ben yaptım 9 puan. Sonra Emre yaptı 8 puan. 7 puan, 6 puan, 5 puan. Biz kazandık.
Sizin takım mesela 25 yaptı, biz 23 yaptık, siz kazandınız.
Biz kazandık.
Bu şekilde totaldeki puan.
<coughs> O etabı <coughs> biz kazandık.
Beraberlik gibi şans da yok.
Beraberlik gibi bir şansımız yok. Ha, beraberlik şöyle bir şansımız var. Mesela ikimiz de aynı sayıda muscle up yaptıysak ikimizin puanı aynı olacak.
Ha.
Tamam.
Diyelim sen 10 yaptın, sen 5 yaptın, biz de 6-6 yaptık. 1 dakika sonunda. İkimizin de puanı...
Kişisel beraberlik var, takım beraberliği zaten olamaz.
Takım beraberliği olursa ne bileyim işte altın gol falan yaparız. Bir şey yaparız baba orada, hadi hadi.
Artık.
Hadi bak.
Hadi bakalım, geçelim artık, yeter.
Oğlum bunlar haşortmanlı gelmiş lan.
O adamı rüyalarımda görmeye başladım.
Ben yapmıyorum beyler, harbiden kasım ağrıyor ya.
Oğlum harbiden benim de bir... Baba bu kadar ağlayacaksanız sizinkini 80 yapalım ya.
Beyler.
Yok beyler, kabul kabul kabul. Bunlar işte içimizdeki İrlandalılar.
Yüksel. O adamı rüyalarımda görmeye başladım. Bugün onu yiyeceğim.
Vallahi ben çok rahatım. Hiç öyle büyük büyük böyle konuşmama da gerek yok. Bilen biliyor.
Diyeceğim tek şey, etinden korkanın kemiğini bekliyoruz yani. Yarışmayı bekliyoruz.
Bakacağız. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Kendim bu ara calisthenics egzersizlerini geliştiriyorum. O iddialı ama ben de iddialıyım. Elimizden geleni yapacağız.
Affetmeyeceğim ya. Yani saygı duyuyorum ama saygım bir yere kadar olacak. Bakalım kim alacak, göreceğiz.
Ne zaman? 10 belki 12 sene önce başladım barfix çekmeye, dips yapmaya. Yani hani bir zahmet yerimi korurum yani. Ayağımı yere basarım.
Siz daha Beşik'te bebekken ben bu işi yapıyordum demeye getiriyor ama birazdan göreceğiz.
Kafam bir şey çarpmıyor. Biz bu muscle up'ta bizim elimize verirler, bu yükseli bir hali verir mi?
Gördün mü nasıl strik yaptı ya?
Gibi yapıyor eleman. Şuna bir eyyam yapmamız lazım.
Muscle up'ı
Beyler! Beyler! Bir şey diyeceğim. Burada çok rahat muscle up olmuyor ya. Bence muscle up'ı barfix yapalım. Zaten çok güzel bir hareket de değil estetik açıdan. <laughs> Barfix'e okey miyiz?
Ben değilim. Ben değilim.
20 kiloyla barfix baba. Adamın okey.
Tamam.
Tamam bak sen zaten bu işi tek kolla falan yapıyorsun.
Aynen.
Sen barfix'te değilsin. Sıkıntı yok senin için.
Tamam,
ya muscle up şey olmaz yani hani izleyici açısından
Hatta adaletli olsun diye Ozan tek kolla çeksin, siz ikiyle iki kolla
Yok abi yok. Bunları sen aldın ama.
Ne de güzel avans ya. Adamlar.
Tamam gel gel.
Şey gibi.
Gel gel eyyam
babası oğluyla bilek güreşi yapar ya böyle tek elle.
Hazır mısınız?
Hazırız.
3, 2, 1, başla.
2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, süper. 8. Furkan abi taktiksel ilerliyor. Haydi.
Haydi. Çok iyi.
10 mu? 10 yaptı adam.
Kaç? Daha 20 saniye, 21 oldu. 21.
Haydi. 8, 9, bas. Daha sert, daha sert.
Yol yarılandı, 30.
Haydi abi. 14. Devam. Haydi. 11. 12 geçti. Bir tane daha var.
Hadi.
13. Güzel.
47. Son 10 saniye, son 10 saniye. 9. Son 5 saniye.
Bir tane daha var.
3, 2, 1, Bitti. Bitti.
Oo, vallahi çok çok yakın ha. Kaç? 16.
15.
Evet.
Değil mi? Ve yani hani her seferinde baktım çeneye harbiden böyle bayağı zorladım.
Kardeşim Bir şey diyeyim mi? Harbi diyorum iyiyim ha.
15 dedin değil mi?
Aynen.
En az 16 abi. En az. Aynen, en az 16.
Yalnız bence 20 yapar.
Adam kazandı. Adam kazandı. Adam kazandı.
3, 2, 1,
1, 1, 2, oha, 3, 4, bas kanka, boş yorum sen. Bas. 6, 6, güzel. 9, bacaklarını
12,
Ben boş yorum.
7, 8, çeneyi vur, aynen.
9, 13, 14, 15, 19.
süper, süper, süper.
Kardeşim hızlı giden atın boku delik düşer. Sen devam et.
16, 17,
10, 11, 11, güzel.
20, 20,
12, 17, güzel, 13, 19,
12, son 12 saniye.
Haydi.
8,
Hadi, bir tane daha.
14, 23, Bırak.
Bas. 15.
Okey. 15.
21. Oha.
İstediğim kadar olmadı.
Adam sen 14 olsaydın bir puan düşük olacak. Şimdi ikimizin de puanı eşit.
Direkt dedim kanka.
Puanlamada yaptım güvenler yani.
Yani Olsa minimum 26, 27, minimum yani. Herkes hazır mı? Aşağı inelim. 3, 2, 1. 1. Başladı.
3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 9, 15 saniye, 15 saniye.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Çok iyi be. Çok iyi. Çok iyi. 20'ye tekte geldi. 20'ye tekte geldi. Daha saniye 30.
Bana tek yaptı ya.
Bravo. Bas. Son 20. 14. Bas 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 bas. 22. Kolları sal, kolları sal. Salla salla salla. Hadi hadi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Son 10 saniye. Son 10 saniye. 2 saniye. Hadi.
Bas! 3, 2, 1, bas!
16
16. Başarısız. 16 buçuk tam adam çekiyordu süre bitti. AĞIRSAĞLAM tayfanın rakamları birbirine yakın. Ama bir şey hepsi aynı ha.
Harbi. 27. 27'ye 22 bu el elimize verdiler. Şaka maka harbi bu oyunu kazanamazsak büyük madar oluruz.
Vallahi beyler benim ciddi kasıklarım ağrıyor ya.
Ya kasık dümenlerini yapma onu.
yani hani Dümen mümen yapmıyorum, harbiden ağrıyor.
Onu onlara yap da baba Yani.
ya.
Squat'tan <laughs> galiba durumumuz vahim olacak, paket olacağız gibi hissediyorum yani.
Biz hala kutlamalara devam ediyoruz. Umurumuzda değil, biz bir puan almışız.
Şöyle bir söz var, son gülen iyi güler diye bir söz var. Onlar gülecekler diye tahmin ediyorum. Kesinlikle özenmiyorum, kesinlikle kopyalamıyorum.
Ya bırak artık şu dümeni ya.
Kardeşim.
Tamam abi, kasık masık.
Yapmıyorum Allah.
Tamam abi ya.
Kasığım ağrıyor yani.
Ağrıyor abi, tamam ya.
Burada şimdi sakatlanırsam bir background olsun istiyorum ya. 100 kiloyla set girmeden önce mesela 140 ile 1-2 tekrar atmak potentiation set olarak performansınızı arttırmanıza yardımcı
Sakatlanmamıza
yeme yani, bizi yeme yani. Hani Squat yapmayı bilmiyoruz ama o kadar da değil yani.
Ben sadece söylemiş olayım.
Oğlum bunlar haşortmanlı gelmiş lan. Haşortmanlı adamlara squat'ta yenilmeyelim lan.
Abi şu bacağa bakar mısın? Allah aşkına şu vastus medialis'e, şu quad'a bir bakar mısın ya? Bak. Abi şu büyüklüğe bak. Şimdi nasıl kazanalım bu oyunu? Nasıl kazanalım yani? Şu adama bakar mısın? Ninja antrenmanı yapıyor adam.
Baba bu kadar ağlayacaksanız sizinkini 80 yapalım ya.
Beyler yok.
Beyler kabul kabul.
Ne yapıyorsun oğlum? Ben bu arada dümen yapmıyorum beyler, harbiden kasım ağrıyor ya.
Oğlum harbiden benim de bir... Vallahi billahi ya.
O şekilde. Hazır mıyız? İyi olan kazansın, let's go!
Hadi 3, 2, 1, başla.
1, 3, 4,
İsa başla, başla.
Ben ama yapamayacağım.
9,
10, makina.
Bir motivasyon alkışı.
Hadi. Adam tek tek başına hepimizi yiyecek bak ben söyleyeyim.
13, 14, 15,
Hayda. 16,
16, 17,
Süre.
Abi 30 saniye daha var.
18,
Çok iyi.
19,
20.
Son 20.
Ağır ezildi.
Son
21.
10 saniye.
23. 24.
Son 5.
25.
4. 3. 2. 1.
26. 26. Adam beni 26 yapar. Helal olsun ya. Abi çok.
Bu nasıl bir şeydi?
Oğlum çok iyi.
Oğlum adam barfix yaptı lan 26'da.
Aynı takımda olmamıza rağmen hiç mutlu değilim, hayırlısı.
Hayırlısı olsun.
Over 9000.
El Fatiha.
Haydi bakalım.
3, 2, 1, başla.
1, 2, 3,
10, Sayke'den atak geldi.
4, 5, 6,
8,
Emre'den atak geldi.
8,
10,
Son 40 saniyeniz.
12,
Sakin sakin. Aynen oldu.
13, 14,
Son 30 saniye.
15, 16, 17, 18,
Hızlandı bak bak. Hızlandı bak bak.
Son 20 saniye.
20,
Nasıl daha hiç bırakma. 11,
21, 22,
15 saniye.
12,
23,
13,
24,
14, bravo.
Son 5 saniye.
15, bir tane daha, bir tane daha, bir tane.
27, 28. Yeter, yeter, tamam, tamam.
Kaç saniye yaptın?
Bravo Yüksel, Emre.
Sayke sen kaç yaptın?
Double yaptım.
Bunu kes abi, bravo Yüksel'den.
Ya,
3, 2, 1, başla.
1, 1, bravo.
2,
3, 2,
4,
3,
5, 6,
4,
Hadi Ozan.
7, 8,
5, bravo.
9, 10,
6,
11, 12, 13,
7, bravo.
Son 30.
15,
Hadi oğlum. Hadi.
16,
Hadi. Ozan bas. Bas Ozan.
Bas, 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 bas.
Çok iyisin. Daha var, daha var, daha var, daha var, daha var. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bas, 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 bas.
20,
Son 15. Çok iyi. Çık.
Hadi. 21, 22,
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 30'u var. 23. Evet. Makina. 2, 1. Bırak.
Güzel ya.
Hadi neyse iyisin. Ya var ya. Hadi neyse iyisin.
Güzel.
Dips ve barfix'i geçtiğim sürece ben Furkan'ı geçmiş oluyorum. Bu kadar basit.
Dips'te son sözü söyleyeceğim.
Bu kadar basit.
Yapacağın işe koyayım. Kaç? Yüksel abi başlamadan dedi ki siz portakalda vitaminken ben dedi 25 yıl önce dips yapıyordum dedi. <laughs> Üçünüzü belime bağlar öyle yaparım dedi. Birazdan göreceğiz bakalım yani.
Furkan abiden en az 50 tane.
Okey Haydi.
Haydi.
Başarılar.
Aynen.
Sana da abi. Haydi bakalım.
Hazır mısın? 2, 1.
2, 3, 4, 5, 6,
Çok iyi be. Çok iyi be. 16 dedi ama bence 20, bir 30 tane gelecek bu gidişte. Kaç? Daha 20 saniye oldu, 16 saniye yaptı. 30. Tamam, hepsini tek yap.
21, 20, 2, 21,
Oğlum kusursuz be.
22, 24, haydi 25.
Furkan abi İsa'ya geçersen çıkışta var ya sana kebap ısmarlayacağım.
27, 28,
Oh. Son 10, son 10, son 10.
Haydi.
Haydi. 30. 5 saniye. 3, 2, 1. Bitti.
Kaç? 31.
Vallahi
Ben daha fazla saymam. Ben daha fazla saymam.
Gel gel. Gel abi gel. Bir şey diyeceğim, bu sayı yorumlarda çok tartışılır. Konuşulur bu sayı.
Ben açık söyleyeyim, yarışma formu.
Ben çok iyi zaten.
Şimdi bak bunlar yavaştan yenileceklerini anladım.
Dips çalıştığımız hareketlerden biri. Çalışmasak güçsüz olur yine. Ama ben Furkan hakkında söylediklerimi geri alıyorum. Geri alıyorum. Çok da nizami bir şekilde yaptı. Helal olsun diyorum.
Bak bak şimdi. Bak R'ye taktı
Ama övüyorum ama geçeceğimi de buradan beyan ediyorum. Furkan'ı geçeceğim.
Şimdi aradaki rekabete geçeceğiz biraz.
3, 2, 1, başla.
1, 2, 3, 5, 6,
Kardeşim bu ne dümen form ya?
Yapamıyor.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Güzel.
Kardeşim biraz dümen form yap.
Devam devam. Son 35 saniye.
Yan taraf kaç? Kaç? Lan lan.
Son 30 saniye, pardon. Son 20 saniye.
30, 31.
Tamam baba dur orada yeter ya.
Son 15 saniye.
Kaç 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 söyle lan.
Hayır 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 hayır.
Lan oğlum.
32 güzel bak. 33 çok iyi.
Son 5, 4,
34 çok iyi. 35 çok iyi.
2,
36 hadi hadi 37 mi yapıyorsun bana?
Bitti.
Kaç? Kaç?
28.
Vallahi çok yaptı.
Helal.
Harbi iyi yaptı.
Ya yok diyor ya 28.
Hiç beklemiyorum.
Ben kaç yaptım bu arada?
6 yaptım.
İsmail 36 yaptı. 10 puan.
Haydi bakalım.
9 puan. 8 puan, 7 puan. Yani şu an Yüksel'in
Ya benim
Ozan'ı geçmesi lazım.
32 yer, 31 her türlü şart.
Hayır. Yüksel abi dedim bana dedi ki benim dedi squat'ta Furkan Kaya'ya karşı hizmete uğradım dedi. İlk önce onu geçmem lazım. Bir onun umurumda değil dedi. O yüzden
Benim beklentim yüksek abi.
Videoyu geç abi, ne
videoyu geç, challenge umurumda değil diyor adam.
Kardeşim bunlar işte içimizdeki İrlandalılar.
Çıkın. 3, 2, 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Nasıl 50 rahat mı?
18, 19, 20, 25, 30,
Oha! 50 50. Rahat.
35, 40, 41.
Tek tek.
Adam çıkarmadan 41 baba.
27.
Aha.
Var, devam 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 devam.
Devam. 30.
Hadi.
Kaç saniye?
Son 20. Hadi.
50.
Devam.
51.
Hadi.
34, 33 değil.
Son 8.
2. 2 haydi.
5.
Hadi.
3.
Bir tane daha. 1. Bir tane daha.
Bitti.
7. 57.
Güzel.
Güzel 57 yaptı.
Oha. 33 yaptım. 34.
Baba bir dakika ya.
33 yaptım.
33 yaptı. 34'te
Baba kazanan ben söylüyorum.
Seni iki tekrar geç.
Oho.
33
33 yaptı. 34'te
Ben söylüyorum.
Hayvansın kanka, hayvansın.
Bir şey diyeceğim.
Fark etmez ki ben zaten Dips'te kazandım.
Adamın suratı değişti.
Squat'ta kaybettim. 3 round'un ikisi benim.
O zaman
Baba squat'ta kaybettin. Geç o işleri.
Bu kadar. Bu kadar.
Deep 17'nin sonuna geldik. Furkan abi, Yüksel abi onu geçemesin diye birazcık hile yapmaya çalıştı ama yemedi.
Yemedi.
Kardeşim.
Yüksel abi geçti.
Bak en başından tamam rüzgar yaptık, birbirimize trash talk falan.
Aynen.
Ben bu sporcu kardeşlerimi zaten takdirle izliyorum.
Eyvallah.
Ama bu Yüksel'e ne oluyor abi?
Hepimiz.
<laughs> Yüksel'e ne oluyor ya?
Abi adam gizli gizli çalışmış bak, haber de vermemiş.
Ne yapmış abi o? Adam bana da böyle mesaj atıyor gizliden, diyor ki kanka diyor işte hani 20 kilo olsun barfix falan.
Allah.
Demek ki ona göre çalış.
Çalıştığı ölçüde aynen.
Ona göre çalışmış demek.
Abi ben oturuyorum, izliyorum arkadaşlarımızı. Oradan taktiklerimi yazıyorum, bunları uyguluyorum sizden farklı olarak.
Ama ne kadar Yüksel abi savunsam da 25 yıldır yaptığı squat'ta geçemedi mesela.
Bu kadar basit.
Şimdi Furkan abi de birazcık savunalım yani, değil mi?
İyi.
Kardeşim yani bak ben daha düşük sikletli olmama rağmen
Hadi iyisin. İşte yine.
Oy!
tamam bir şey diyeceğim. Bak hakikaten herkes çok iyi sporcu burada. Ama bu adamın o dipsi neydi abi?
Abi.
Abi harbiden 57 tane
Abi.
Kaç?
boru değil ya.
57.
İnanılmaz ya.
Bir dakikada 57 yaptı. 3 saniye dinlendi sadece adamlar.
Abi yani fenaydı.
İnanılmaz ya. Ya 8-10 duydum ben benim için. Sanıyorum ki ben uçuyorum yani. Adam 20-25'te.
Yo bu arada harbiden Yüksel abi de çok iyi yaptın. Gerçekten çok iyi.
Estağfurullah.
Ya
Estağfurullah.
33 tane.
Yani
şımartmayın kardeşim bu adamı.
Tamam.
siz...
Bu adamı şımartmayın. Bak bu adamın da ama squat'ı ben orada diğerinin hakemiydim.
Nasıl başladık, nereye vardık?
Tam izlemedim ama videoda izleyeceğim. Çok nizami squat yaptığını söylüyorlar.
Mükemmel ötesi. Abi.
Adam zaten başlangıçta bak hiçbir harekette şapkasını çıkarmadı. <laughs> Squat'ta şapkayı çıkardı.
Oradan işler değişti.
Bana böyle bakıyor. <laughs> Dedim tamam sıçtık. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Süper sayyan basıp
Umarım bu videodan keyif aldınız. Siz de kendiniz burada challenge koyup test edebilirsiniz. Yüksel'i geçtiğiniz zaman muhakkak yorumlara yazın. <laughs> Tamam mı? Yüksel'i geçtiğinizde muhakkak yazın yorumlara. Ve Ozan Workout'u, İsmail Sayke'yi, İsa'yı Instagram'da, YouTube'da ne kadar platform varsa TikTok'ta da takip ediyorum.
kesinlikle takip edin.
Buralarda da takip edin. Bu adamlar gerçekten kaliteli sporcular. Peace out diyorum ben.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.